Merve, dayın geliyor.
Günaydın dayıcığım.
Günaydın Kıvırcık. Ne haber? Nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim. Beraber böyle kahvaltı etmeyi özlemişim.
Günaydın.
Günaydın.
Hayırdır bugün tersinizden mi kalktınız? Herkes pek bir sevimli.
Biz her zaman sevimliyiz.
Hmm, bak sen. İyi bakayım kaç kişi sevimlisiniz? Sevimliler. Burası da çok sevimli değilmiş. Sabah şeriflerin hayır olsun ana.
Olsun uşağım olsun. Var ol uşağım. Hadi öpelim.
Öpeyim ana.
Sen de öp bir onun elini.
Belli ki oturmak için herkes beni bekliyormuş. Hadi geçin buyurun. Ne güzel herkesi bir araya toplamışsın Meryem Hanım.
Biz bir aileyiz Hızır. Canım benim, iyi ki varsın.
Evet. Biz bir aileyiz. Aileler ne yapar İlyas?
Kahvaltı mı yaparlar abi?
Kahvaltıyı ailen olmadan da yapabilirsin. Enişte?
Ne yapar dayı?
Ne yapar dayı? Kavga eder, küser, darılır. Ama ne olursa olsun aile hep bir aradadır.
Evet, bu doğru. Ama duymak istediğim cevap bu değildi.
Sen nasıl bir cevap duymak istiyorsun Hızır?
Her ne olursa olsun birlikteliği ve beraberliği bozacak insanları ailenin içine almayacaksın. Ailene tercih etmeyeceksin.
Ee, belki oldu on beş sene. Seni iyi hatırlamıyorum bile. Ama ilk defa sana hak veriyorum. Eksik söylediklerini şimdi ben tamamlayayım. Uşaklar yanlış yapar, hata yapar. Ama büyük olanlar Meryem gibi, Ceylan gibi bu hataları affedip uşaklarını bağırlarına basarlar.
Hmm.
Biliyorsun ki senden de beklediğimiz budur.
Hatasını anladı yani. Hı?
Biz oğlunla konuştuk. Aşkımdan ölsem bile, kendimi haklı da görsem, babamı ve ailemi düşürdüğüm bu durumdan ötürü üzgünüm dedi. Biz de özür dilemeye geldik.
Sadece beni düşürmedi. Seni de düşürdü Ceylan. Meryem'i de düşürdü. Alpaslan'ı da düşürdü. Nereye düşürdü biliyor musun? Düşmanın gözünde bizi birbirimize düşürdü.
İşte hepimizin burada olması bizi birbirimize düşüremeyeceğini göstermez mi Hızır?
Anamın da dediği gibi. Affetmek büyüklüktür. Şimdi özür dilesin, bu konu kapansın.
Özür dilerim baba.
Benden değil, abinden.
Özür dilerim.
İzninle amca. Niye özür dilediğini öğrenebilir miyiz?
O ne demek? Özür diledi ya işte.
Yok. Şimdi benim teyzemin söylediklerinden anladığım, kuzenim kendini haklı görüyor İlyas amcam. Hızır amcamı kötü duruma düşürdüğü için özür dilediğini anladım. Yanlış mı anladım? Onu açmasını istiyorum.
Hı. Doğru söylüyor. Ceylan anlatınca ben itiraz etmedim. Evet, aç. Kendini nereden haklı görüyorsun?
Konunun üstüne gitmesek, iki kuzen kendi aralarında konuşsalar.
Yok, mesele nüfus meselesidir. Ha buraya bu kadar insan içine konuşalım ki o onu öptü, bu bunu öptü, o onu öpmedi. Bu konu burada kapansın.
Babamı düşürdüğüm durumdan ötürü haksızım. Ama Alpaslan'ın beni düşürdüğü durumdan dolayı kendimi haklı, Alpaslan'ı ise haksız görüyorum. Tamam, tabii ki de gösterdiğim tepki hatalıydı, yanlıştı. O yüzden bu olaydan ötürü Meryem annemden de Alpaslan'dan da özür dilerim. Uzatma.
Ha sen göstermiş olduğun tepkiden dolayı özür diliyorsun. Yani beni haksız buluyorsun. İyi. Ailenin dışından başka birinin söylediklerini dinle. Hem de iki gündür tanıdığım birinin.
İki gündür tanımıyorum Selda'yı kuzen. Senden daha önce, daha eskiden tanıyorum.
Benden daha eski tanıyorsan niye daha önce onunla beraber değildin? Yengecim, bakın bir tuzak var diyorum. Kimin kiminle kaldığı, kimin kimi sevdiği benim umurumda değil. Ama ailemize bir tuzak kurulduğunu söylüyorum.
Zeynep'ten sonra bir de Hızır Ali'yi kaldıramayız.
Bilip bilmeden konuşuyorsun kızın hakkında, bir de duygu sömürüsü yapıyorsun. Kızın babasının kötü biri, yanlış biri olması kızın da yanlış olduğunu göstermez.
Yahu kız tepeden tırnağa yanlış. Ama bundan sonra ben sana hiçbir şey demiyorum. Tamam. Özrünü de kabul etmiyorum.
Şimdi de sen yanlış yapma Alparslan. Belli ki çocuk sevmiş. Sevdiğine sahip çıkmaya çalışıyor, ne diyeyim?
Yengecim bu masada herkes birilerini sevdi. Ama yanlış yanlıştır. Yanlışta ısrarcı olmak daha da büyük yanlıştır.
Bu laf bana mıydı Alparslan?
Yok amca, ne alakası var?
O zaman banaydı.
Bence de seni kastetti de. Uzatacak değilsin değil mi Alparslan? Benim hatırım için.
Yok yenge, uzatmayacağım.
Sen de uzatma artık Hızır Ali.
Benim kızı göreceğim yok zaten. Ama anlatmaya çalıştığım farklı bir şey var burada. Ama anladım ki...
Anladın ki... Anladın ki her şey için özür dilemen lazım. Bilhassa haksız olduğun için.
Her şey için Alpaslan'dan özür dilerim, haksızım.
Hı? Doğrusu da bu. Oh. Merve! Hadi kızım dayılarına kahve yap. Hatta bana da yap, ben de içerim.
Zıkkım iç enişte. Merve, babanınki zehirli olsun.
Olsun dayı. Kızımın elinden ben zıkkım da içerim.
Hakikaten zıkkım iç.